Unutmak ve devam etmek istediğini söylüyorsun. Peki o zaman söyle bana, neden hala her gün o kişiyi düşünüyorsun? Neden seni incittiğini bildiğin halde onu özlüyorsun? Neden telefondaki her bildirim, her şeye rağmen kalbini hızla attırıyor? Belki odur diye. Kendine yalan söyleme. Özlediğin kişi değil, onun üzerine yansıttığın şeyleri özlüyorsun. Aşk illüzyonunu, olmasını istediğin kişinin yansımasını. Carl Jung, kendimizde yüzleşmediğimiz şeylerin kader olarak karşımıza çıkacağını söylemişti. Ve belki de şu anda tam olarak yaşadığın budur. Sadece bir ayrılıkla uğraşmıyorsun. Görmeye cesaret edemediğin bir şeyi sana göstermeye çalışan bir aynayla karşı karşıyasın. Bu video, klişe kişisel gelişim tavsiyeleriyle ya da hiçbir şey olmamış gibi devam etmenin yollarıyla ilgili değil. Burada gerçek canını yakacak. Saklamaya çalıştığın yaralara dokunacak. Ama seni özgür de bırakacak. Gerçeklik acımasızdır. Çoğu zaman aşk sandığımız şey sadece iyileşmemiş yaralarımızı besleyen birine tutunan gölgemizdir. Bilinç dışın tanınma için yalvarıyor olabilir. Seni mahveden birine bağlı kalmak pahasına bile olsa. Bu aşk değil. Bu bir esarettir. Peki ya sana söyleseydim, bu bağımlılığın, bu acının, bu her görmezden gelindiğinde ya da reddedildiğinde hissettiğin kaygının kişiyle değil, içinde hala bulamadığın şeylerle ilgili olduğunu. Bu videoda seni derin, karanlık ve dönüştürücü bir yolculuğa çıkaracağım. Zihninin gizli mekanizmalarını keşfedeceğiz. Neden seni inciten insanlara tutunduğunu anlayacağız. Ve en önemlisi, kendini özgürleştirmeye nasıl başlayacağını göreceğiz. Ama hazırlıklı ol. Duyacakların kolay olmayabilir. Çünkü gerçek asla kolay değildir. Ama bu gerçekle yüzleşmeden aşk için yalvarmayı bırakıp kendini bulamazsın. Hazır mısın? Eğer hazırsan devam edelim. Hiç düşündün mü? Sana iyi gelmeyen birine neden bu kadar bağlı hissediyorsun? Neden? İstismarı, manipülasyonu, acıyı fark ettiğin halde içinde bir şey hala daha fazlası için yalvarıyor. Cevap diğer kişide değil. Senin içinde ve tahmin ettiğinden çok daha derinlerde. Carl Jung ilişkileri yalnızca sosyal etkileşimler olarak görmezdi. Ona göre her duygusal bağ aslında bilinç dışının bir aynasıdır. Aşık olduğumuzda kişiyi olduğu gibi görmeyiz. Onlara tanımadığımız ya da hayat boyunca bastırmak zorunda kaldığımız kendimizden parçaları yansıtırız. Jung'un buna verdiği isim psişik yansıtmadır. Bu kişiye kim oldukları için değil, iç dünyanda neyi temsil ettikleri için bağlısın. Bilinçsizce bile olsa o kişi senin için anima ya da animus arketipini canlandırmış olabilir. Her birimizin bilinç dışında var olan kadınsı ve erkeksi ilk imgeler.
Bu figürler içimizde eksik olanı, tamamlanma arzusunu simgeler. Ama bu imgeleri birine yansıttığımızda öyle yoğun bir illüzyon yaratırlar ki tamamlanmayı bağımlılıkla, aşkı boyun eğişle karıştırırız. Sorun şu, hayranlık ve tutkuyla başlayan şey, idealize ettiğimiz imgeye karşılık alamadığımızda takıntıya dönüşür. Ve sonra kendimizi kaybetmeye başlarız. Kırıntılara razı oluruz, istismarı mazur görürüz, kendimize sabotaj yaparız. Hepsi gerçekte hiç var olmamış bir aşk uğruna. Bu aşk değildi. Bu bilinç dışı bir fantezinin ardına saklanmış duygusal ihtiyaçtı. Ve içindeki eksik olanı dışarıda aramaya devam ettiğin sürece, başkalarının bakışlarında sonsuz bir esarete mahkum kalırsın. Cevapsız mesajlara, aralıklı ilgilere, hiç gelmeyen onaylara rehin olursun. Tüm bunlar bilinç dışının yalnızca bir başkası aracılığıyla bir biri olabileceğine inanmasındandır. Ama Jung bizi uyarır. Bu gizli parçaları kendinle bütünleştirmediğin sürece aynı kalıplara düşmeye devam edeceksin. Aynı döngüleri tekrarlayacak, farklı yüzlerle aynı insanları seçeceksin. Ve bu kötü şans değildir. Bu bilinç dışı kaderdir. Peki bu tuzaktan nasıl kurtulursun? Başkalarının duygusal beklentilerini karşılamak için yaşamayı nasıl bırakır ve kendi öz benliğinle yeniden nasıl bağlantı kurarsın? İşte bunu bir sonraki bölümde keşfedeceğiz. Bilinç dışı onay arayışı ve kendine ihanetin bedeli. Bu içerik sana anlamlı geliyorsa abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olabilirsin. Desteğin için teşekkür ederiz. Çok erken yaşta sevilmek için memnun etmen gerektiğini öğrendin. İyi olman, faydalı olman, arzu edilen olman gerektiğini, birinin varlığına layık olmak için. Ve böylece bir persona yarattın. Başkalarının arzularına uyan, dikkatle şekillendirilmiş bir maske. Ama her seferinde kendini başkalarının beklentilerine göre şekillendirdiğinde gerçek kimliğinden biraz daha uzaklaştın. Carl Jung buna persona der. Sosyal dünyada hayatta kalmak için yarattığımız karakter. Bu gereklidir. Ama sadece bu maskeden ibaret olduğumuza inanmaya başladığımızda öz benliğimizi, gerçek benliğimizi boğmaya başlarız. Ve duygusal bağımlılıkla işaretlenmiş ilişkilerde tam da bu olur. Diğer kişiyi yanında tutmak için ışığını kısarsın. İsteklerini, acılarını, özünü susturursun, yalnızca reddedilmemek için. Sorun şu ki, dışarıdan aradığın bu onay, bakışlarda, dokunuşta, başkalarının beğenisinde asla yeterli olmaz. Çünkü diğer kişi sana harika olduğunu ne kadar söylese de eğer derinlerde bir yalan yaşıyormuşsun gibi hissediyorsan boşluk hissi devam eder. Bu, rüzgarla doyurmaya çalışılan açlığa benzer. İçini kemiren bu boşluk, kişiyi özlemekten değil, kendini özlemekten kaynaklanır. Kabul görmek uğruna terk ettiğin şeyleri, terk edilme korkusu olmadan var olma özgürlüğünü özlemekten ve kim olduğunu bilmek için başkasına bağımlı olduğun sürece her yokluk bir çöküş olur.
Her sessizlik reddedilme olarak algılanır. Her eleştiri derin bir yara olur. Ve işte kaygı burada doğar. Göğsündeki sıkışma, uykusuzluk, mesajlara olan takıntı, sürekli duygusal tetikte olma hali. Çünkü derinlerde korktuğun şey diğerini kaybetmek değil. O ilişki olmadan kim olduğunu bilmediğini fark etmek zorunda kalmaktır. Ama bu kaygı düşmanın değildir. O bir işarettir. Psişenin bir belirtisidir. İçindeki parçaların ortaya çıkmak için çırpındığını ama senin onları bilinç dışının bodrumuna ittiğini gösterir. Ve onları görmezden geldikçe daha yüksek sesle bağırırlar. Ve işte o zaman toksik ilişkilerde kaygının gerçek rolünü anlamaya başlarız. O sadece bir yan etki değildir. O, ruhun alarmıdır. Ve onunla yüzleşmek için semptomların ötesine geçmen gerekir. Nedenlerle yüzleşmen gerekir. Bir sonraki bölümde daha da derine ineceğiz. Kaygının içsel parçalanmadan nasıl doğduğunu ve sana kendinle ilgili ne anlatmaya çalıştığını. Ve içindeki eksik olanı dışarıda aramaya devam ettiğin sürece, başkalarının bakışlarında sonsuz bir esarete mahkum kalırsın. Cevapsız mesajlara, aralıklı ilgilere, hiç gelmeyen onaylara rehin olursun. Tüm bunlar, bilinç dışının yalnızca bir başkası aracılığıyla bir biri olabileceğine inanmasındandır. Ama Jung bizi uyarır. Bu gizli parçaları kendinle bütünleştirmediğin sürece aynı kalıplara düşmeye devam edeceksin. Aynı döngüleri tekrarlayacak, farklı yüzlerle aynı insanları seçeceksin. Ve bu kötü şans değildir. Bu bilinç dışı kaderdir. Peki bu tuzaktan nasıl kurtulursun? Başkalarının duygusal beklentilerini karşılamak için yaşamayı nasıl bırakır ve kendi öz benliğinle yeniden nasıl bağlantı kurarsın? İşte bunu bir sonraki bölümde keşfedeceğiz. Bilinç dışı onay arayışı ve kendine ihanetin bedeli. Bu içerik sana anlamlı geliyorsa abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olabilirsin. Desteğin için teşekkür ederiz. Çok erken yaşta sevilmek için memnun etmen gerektiğini öğrendin. İyi olman, faydalı olman, arzu edilen olman gerektiğini, birinin varlığına layık olmak için. Ve böylece bir persona yarattın. Başkalarının arzularına uyan, dikkatle şekillendirilmiş bir maske. Ama her seferinde kendini başkalarının beklentilerine göre şekillendirdiğinde gerçek kimliğinden biraz daha uzaklaştın. Carl Jung buna persona der. Sosyal dünyada hayatta kalmak için yarattığımız karakter. Bu gereklidir. Ama sadece bu maskeden ibaret olduğumuza inanmaya başladığımızda öz benliğimizi, gerçek benliğimizi boğmaya başlarız. Ve duygusal bağımlılıkla işaretlenmiş ilişkilerde tam da bu olur. Diğer kişiyi yanında tutmak için ışığını kısarsın. İsteklerini, acılarını, özünü susturursun. Yalnızca reddedilmemek için.
Sorun şu ki, dışarıdan aradığın bu onay, bakışlarda, dokunuşta, başkalarının beğenisinde asla yeterli olmaz. Çünkü diğer kişi sana harika olduğunu ne kadar söylese de eğer derinlerde bir yalan yaşıyormuşsun gibi hissediyorsan, boşluk hissi devam eder. Bu, rüzgarla doyurmaya çalışılan açlığa benzer. İçini kemiren bu boşluk, kişiyi özlemekten değil, kendini özlemekten kaynaklanır. Kabul görmek uğruna terk ettiğin şeyleri, terk edilme korkusu olmadan var olma özgürlüğünü özlemekten. Ve kim olduğunu bilmek için başkasına bağımlı olduğun sürece her yokluk bir çöküş olur. Her sessizlik reddedilme olarak algılanır. Her eleştiri derin bir yara olur. Ve işte kaygı burada doğar. Göğsündeki sıkışma, uykusuzluk, mesajlara olan takıntı, sürekli duygusal tetikte olma hali. Çünkü derinlerde korktuğun şey diğerini kaybetmek değil. O ilişki olmadan kim olduğunu bilmediğini fark etmek zorunda kalmaktır. Ama bu kaygı düşmanın değildir. O bir işarettir. Psişenin bir belirtisidir. İçindeki parçaların ortaya çıkmak için çırpındığını ama senin onları bilinç dışının bodrumuna ittiğini gösterir. Ve onları görmezden geldikçe daha yüksek sesle bağırırlar. Ve işte o zaman toksik ilişkilerde kaygının gerçek rolünü anlamaya başlarız. O sadece bir yan etki değildir. O ruhun alarmıdır. Ve onunla yüzleşmek için semptomların ötesine geçmen gerekir. Nedenlerle yüzleşmen gerekir. Bir sonraki bölümde daha da derine ineceğiz. Kaygının içsel parçalanmadan nasıl doğduğunu ve sana kendinle ilgili ne anlatmaya çalıştığını. Sen buna anksiyete diyorsun. Ama aslında bu, aşk adına unutulmuş, reddedilmiş, kesilip atılmış parçalarının boğuk çığlığıdır. Bu, ruhunun sana bir şeylerin yanlış gittiğini söylemeye çalışmasıdır. Duygusal bir yalan yaşadığını, bu ilişkiyi sürdürmek için ödediğin bedelin çok ağır olduğunu anlatmaya çalışmasıdır. Ve bu bedeli ödeyen senin gerçek benliğindir. Carl Jung bize insan ruhunun bilinçli ve bilinç dışı katmanlardan oluştuğunu ve bu katmanların uyum içinde olması gerektiğini gösterir. Bir ilişkiyi sürdürebilmek için kim olduğunu bastırdığında bu uyum bozulur. Geriye kalan acımasız bir içsel bölünmedir. Ve bu bölünme anksiyete olarak kendini gösterir. Bu sadece terk edilme korkusu değildir. Bu, hissettiklerinle hissetmene izin verdiklerin arasındaki sessiz bir savaştır. Her gözyaşını kimseyi rahatsız etmemek için içine attığında, her iyiyim dediğinde aslında içeriden yıkılırken bu yarığı derinleştirirsin. Ve anksiyete ruhunun savunma mekanizması olarak ortaya çıkar. Bilinç dışının dengeyi yeniden kurma çabasıdır. İçinde bir savaş varmış gibidir. Bir yanda dışsal kabul için yalvaran sahte benlik. Diğer yanda ise bastırılmış, özgünlük için haykıran gerçek benlik.
Göğsünde bir sıkışma hissedersin. Çünkü sana hiç uygun olmayan bir kalıba sığmaya çalışıyorsundur. Kalbin çarpar. Çünkü ruhun ona ait olmayan bir hayattan kaçıyordur. Diğeri kaybolacak diye sürekli korkarsın çünkü derinlerde kendini çoktan kaybetmişsindir. Ve bu ıstırap bir cevaplanmış mesajla, bir kavuşmayla ya da yeni bir vaatle geçmez. Çünkü sorun diğerinde değil, kendi özünden kopuşundadır. İçinde yeniden inşa edilmesi gereken şeyi dışarıda aradığın sürece anksiyete sadık bir yoldaşın olmaya devam eder. Ama Jung bize bu parçalanmanın bir son değil, bir çağrı olduğunu öğretir. İçine bakman, bu sıkıntının sana ne anlatmaya çalıştığını dinlemen ve yol boyunca terk ettiğin parçalarını geri alman için bir davettir. Ve işte burada bilinç dışının en güçlü ve en tehlikeli güçlerinden birine giriyoruz. Gölge. Bir sonraki bölümde psikolojik gölgenin zehirli kalıpların tekrarını nasıl beslediğini ve neden seni mahveden şeyleri seçmeye devam ettiğini keşfedeceğiz. Gerçekten özgür olmak istiyorsan, kendinden sakladığın şeyle yüzleşmeye hazır olmalısın. İlişki kurduğun kişileri bilinçli olarak seçtiğini sanıyorsun. Peki ya sana çoğu zaman bu kararı senin yerine zihninin en gizli kısmının verdiğini söylesem? Acıyı sen seçmiyorsun. Onu gölgen seçiyor. O gizli, inkar edilmiş, bastırılmış parça ama bilinçsizliğin sessizliğinde hala hayatını yöneten. Carl Jung gölgeyi olmak istemediğin ama olduğun her şey olarak tanımlar. Toplumun, ailenin, kültürünün yanlış, çirkin, utanç verici dediği her şey ve senin kabul görmek için ruhunun derinliklerine gömdüğün. Ama gömmek yok etmek değildir. Bastırdığın şey sahne bekleyen psişik enerjiye dönüşür. Ve gölgenin en sevdiği sahne nedir biliyor musun? İlişkiler. Gölgeni yansıtanı çekersin ve bu yüzden farkında olmadan aynı döngüyü farklı insanlarla tekrar edersin. İsim değişir, yüz değişir ama kalıp aynı kalır. Kendini yok sayarsın. Diğeri sana zarar verir. Kendini suçlarsın. Kırıntılar için yalvarırsın ve buna aşk dersin. Bu kötü şans değil. Bu içsel karanlığınla şekillenmiş kaderdir. Duygusal olarak ulaşılamaz insanlarla mı ilişki kuruyorsun? Narsistlerle, manipülatörlerle mi? Kendine sor. Bu ilişkiler kendinden sakladığın neyi sana gösteriyor? Belki öfkeni, görülme arzunu, kontrol isteğini inkar ediyorsun. Ve bu yüzden olmayı göze alamadığın şeyi temsil eden birine boyun eğiyorsun. Gölge böyle tezahür eder, kendini başkasına yansıtarak. Onlar da kendinde kabul etmediğin şeyi nefretle karşılarsın. Onlar da kendinde terk ettiğin şeyi seversin. Bu acımasız bir oyundur ama sen sakladığınla yüzleşene kadar gereklidir. Çünkü gölgene yüzleşmediğin sürece o sana kendini gösterecek durumları çekmeye devam edecektir.
Jung şöyle der: direndiğin şey sürer gider. Kabul ettiğin şey dönüşür. Zehirli ilişkilerden kaçmak yetmez. Neden onlara çekildiğini anlaman gerekir. Ve bu da cesaret ister. İçine bakma ve kaosun bir kısmının senden kaynaklandığını kabul etme cesareti. Eski yaraları, çözülmemiş travmaları, bastırılmış arzuları taşıyorsun. Ve tüm bunlar görmezden gelinmek değil, bütünlenmek zorundadır. Peki bu gölge nasıl güce dönüştürülür? Duygusal öz sabotaj döngüsü nasıl durdurulur ve hayatındaki en önemli ilişki, kendinle olan ilişkin nasıl yeniden inşa edilir? İşte Jung'un bireyleşme süreci dediği şey budur. Ve bir sonraki bölümde merkeze dönüş yolculuğuna dalacağız. Bireyleşmenin duygusal özgürlüğünün başlangıcı nasıl olabileceğini keşfedeceğiz. Artık gölgene baktığına göre iyileşmeye başlamaya hazır mısın? Öyle bir an gelir ki artık bölünerek yaşayamayacağını fark edersin. Artık iki kişi olamazsın, dünyaya gösterdiğinle içinde çığlık atan arasında. İşte tam da bu anda acı artık içine sığmadığında gerçek iyileşme süreci başlar. Carl Jung'a göre bu bireyleşmenin başlangıcıdır. Bireyin, maskelerin ve bilinç dışı yaraların kuklası olmaktan çıkıp gerçekte kim olduğunu olmaya başlamasıdır. Ama yanılma. Bireyleşme güzel ya da hafif bir yol değildir. Bu bir yüzleşmedir. Kaçtığın her şeyle yüzleşmek zorunda kalırsın. Güvensizliklerinle, travmalarınla, kendini yok eden kalıplarınla. Kendi kurduğun oyunlara gözlerini açmak zorunda kalırsın. Ve çoğu zaman yaşadığın acıya senin de ortak olduğunu kabul etmek zorunda kalırsın. Çünkü acı çekmek istemedin ama başka türlü yaşamayı bilmiyordun. Çünkü kimliğin yoklukla, onay ihtiyacıyla, reddedilme korkusuyla şekillenmişti. Bireyleşme, seni görmeyenleri kovalamayı bıraktığın ve kendine acımasız bir dürüstlükle bakmaya başladığın anda başlar. Kendine şu soruları sorduğunda, neden diğerini yanımda tutmak için kendimi bu kadar terk ediyorum? Ne telafi etmeye çalışıyorum? Her sevgi dilendiğimde kendimin hangi parçasını feda ediyorum? Bu sorular acıtır ama yanılsama perdesini yırtan da onlardır. Bu süreçte ruhunun kayıp parçalarını geri almaya başlarsın. Her sınır koyduğunda, her dilenmek yerine sessizliği seçtiğinde, her eğilmek yerine hayır dediğinde en derin benliğine evet demiş olursun. Başkalarını memnun etmek için yaratılmış sahte benlikten kopar. Daha bütün, daha tamamlanmış, daha özgür bir benlik inşa etmeye başlarsın. Ve işte en güçlü nokta burasıdır. Merkezinle yeniden bağlantı kurduğunda başkası kurtarıcın olmaktan çıkar. Kendini değerli hissetmek için artık kabul edilmeye ihtiyaç duymazsın. Tam hissetmek için artık sevgi dilenmek zorunda kalmazsın. Çünkü tekrar kendi bedeninde, kendi alanında, kendi gerçeğinde yaşamaya başlarsın.
Jung, bireyleşmeyi benliğin gerçekleşmesi olarak tanımlar. Maskelerin ardındaki, gölgenin zorbalığından özgürleşmiş gerçek özünün farkına varılması. Tam da bu noktada fark edersin ki yaşadığını hissetmek için seni incitenlere ihtiyacın yoktur. Sadece acının sen olmadığını hatırlaman gerekiyordu. O sadece hikayenin bir bölümü. Ama bu yolculuğu tamamlamadan önce hala son bir adım kaldı. Tüm bunların pratikte ne anlama geldiğini anlamak. Bu bilgiyi günlük hayata nasıl uygulayacağını öğrenmek. Seni incitenlerle olan bağı gerçekten nasıl koparacağını görmek. Ve daha da önemlisi, bu kopuşu içsel güce nasıl dönüştüreceğini kavramak. Buraya kadar geldin çünkü derinlerde bir şeylerin değişmesi gerektiğini zaten biliyordun. Belki acının adını koyamıyordun. Belki zayıflık, muhtaçlık, bağımlılık olduğunu sanıyordun. Ama şimdi anlıyorsun ki bu ruhunun çağrısıymış. Çok fazla şey yaşadığını sessizce haykıran bir çığlık, çok fazla fedakarlık yaptığını, kendinden o kadar uzaklaştığını artık aynada kendini zor tanıyacak kadar. Bırakmak unutmak değildir. Anıları silmek ya da canının acımadığını numaralamak değildir. Anlamak, kabul etmek ve serbest bırakmaktır. Seni inciten kişinin bir bölümün parçası olduğunu ama sonraki sayfalarda bulunmasına gerek olmadığını fark etmektir. Seni yok edenlerle bağ sürdürmek, çapayı sürükleyerek okyanusu geçmeye çalışmak gibidir. Bir yere varamadan batarsın ve aldanma. Bırakmak acıtır. Görünmeyen bağları koparmak güç ister. Çünkü sadece birini arkada bırakmıyorsun. Beklentileri, hayalleri, idealleştirilmiş versiyonları, hiç gerçekleşmemiş umutları gömüyorsun. Ama bu acı kutsaldır çünkü yeniden doğuşun acısıdır. Kendine dönmen için gerekli bir yas sürecidir. Ve nihayetinde bir zamanlar diğerinin yokluğuyla dolu olan yeri kendine ait kılman içindir. Artık kendini küçültmene gerek yok, dar ilişkiler içine sığmak için. Artık kendini şekillendirmen gerekmez, özünü görmeyenlerin beklentilerine uyum sağlamak için. Kendini seçme zamanı geldi. Önce kendini koyma zamanı. Bencillikten değil, bütünlükten dolayı. Çünkü kırık bağları kurtarmaya çalıştığın sürece kendi kurtuluşundan uzaklaşırsın. Carl Jung, hayat boyu süren ayrıcalığın gerçekten kim olduğunu olmaya başlamak olduğunu söylemiştir. Ve belki de şimdi verebileceğin en cesur seçim budur. Diğerini değiştirmeye çalışmamak, geçmişi düzeltmeye uğraşmamak ama ruhunun tüm kararlılığıyla karar vermek gerçeğinden yaşayacağına, maskesiz, prangalar olmadan, sadece seni inciten kalıpları tekrarlamadan. O zaman söyle bana, kendini sonunda özgür bırakmak için neyi bırakman gerekiyor?
Yorumlarda yaz. Bu alanı bir kesme ritüeli olarak kullan. Sembolik bir özgürleşme eylemi olarak. Kendine söylüyormuş gibi yaz. Çünkü gerçekten söylüyorsun. Ve bu mesaj seni etkilediyse videoyu beğen ve kanala abone ol. Burada kolay cevaplar bulamazsın ama hayatının yönünü değiştirebilecek derin gerçekler bulursun. Bir de şunu unutma. Burada durma. Bir sonraki videoda en az bu kadar önemli. Belki de bu bulmacayı tamamlamak için eksik parçayı tam olarak orada bulacaksın.